Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Bir kere Türkiye çok bana göre önemli bir dönemden geçiyor. Bir hukuk devletini tabii kesinlikle bir söylüyorum, darbesi falan yok.
Bir darbe midir bu yani?
Karşı devrimdir bu.
Yani şu yargıda yaşanan da bir darbedir.
Net. Şu anda yaşanan karşı devrimin net söylüyorum şeyidir. Fakat şimdi dünyanın neresinde demokratik olan ve üstlerinde ciddi bir bağımsızlık güvencesi olan yargıçlara bile sendika başkan yardımcısı da olsa böyle bir şeyi sorma hakkımızın olmaması lazım. Yani sizin için demiyorum.
Nasıl bir şey?
Şöyle canım bu atamalar nedir 2335 kişi nedir diye sorduğunuz zaman çok haklı olarak diyecektir ki ben bir hakimim, mesleğimi yapmak istiyorum, etik kurallar dışında işlemek istemiyorum. O yüzden ben buradaki oluşumu filan sizle paylaşmak konumunda değilim diyecektir. Ama ben yargıç değilim. Ben bir siyasetçiyim ve şuna inanıyorum. Bu durumu değiştireceksek herkesin yardımıyla bizlerin değiştirmesi lazım. Çünkü biz milletvekili koltuğunda oturuyoruz bugün. Eğer insanlar güvencesiz bir haldeyse bir Fransız yargıcından, bir Fransız avukatından 100 kat daha güvencesiz durumdaysa, bir Adalet Bakanı'nın, bir İbrahim Okur'un, bir bilmem ne HSYK bilmem nesinin iki dudağının arasındaysa bu işler, net söylüyorum. O zaman biz bunu gidermemiz bizlerin lazım. Bize sormanız lazım. Şimdi bana göre bu bir gerçekten katliam gibi bir şeydir. Sadece bununla değerlendirmeyin. Aynen söylediğiniz gibi. Kim alındı, kim alınmadı. Türkiye bunları yaşadı öyle 100 yıl önce değil. Dokunmayın yargıçlara. O at veriyorum, hakaret etmediğimiz Zekeriya Özler biliyorsunuz bir davalarla bazı davalar bu hukuksuz durumla özdeşleşen kişilerden biriydi Zekeriya Öz. İlk defa Türkiye'de başbakanın zırhlı aracını kullanan yargıçtı, savcıydı. İlk defa koruma altına alınandı. İlk defa istediğini çağırıp istediğini çağırma, gece 5.30-6 istediğini arattırma imkanına sahip olan bir yargıçtı. Askerlerin darbe dönemlerinde, o hukuka aykırı dönemlerde dahi olmadığı yetkiye bu Zekeriya Özler filan sahipti. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Şimdi o zamanlar ne deniyordu? Ya hukuk dışılıklar artık şey, İlhan Selçuk'un gece 6'da 5.30'da evi aranıyor. Ne buldun kardeşim diyorsun. Taksim denilen yerde toplantılar yaptı gizli açık. <laughs> Orada insanları aynen böyle, aynen böyledir Taksim denilen yerde. O aramalar, şeysiz, isimsiz aramalar, böyle telefon numaralarıyla aramalar.
Aynen şu arama kararında yazar bilirler, dinleme kararında pardon. Ahmet, Mehmet ve kimliği tespit edilememiş şüpheli şahıslar diye yazar. Kimliği tespit edilememiş. Şimdi bu kararlara imza atanlar, biz bunları eleştirirken ne diyorlardı? Bir ekip, gazeteciler de var bunların içinde, işte algı yaratmak. Olur mu canım, hakimlere dokunulur mu? Şimdi hakimler gitti. Ha şimdi şuradan rahat ediyoruz biz. Diyoruz ki maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nde, Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nde diyoruz ki cemaatle Tayyip Erdoğan arasında kavga var. Cemaatin hakimleriyle Tayyip Erdoğan'ın hakimleri birbirine giriyor diyoruz. İşte AYM'nin, Anayasa Mahkemesi'nin kararında belki sonra tartışacağız.
Evet, evet.
Cemaatin hakimleriyle veya Abdullah Gül'ün atadığı hakimlerle Abdullah Gül'ün atamadığı hakimler arasındaki çatışmayı izliyoruz dedik. Gördük verilen kararı da. Şimdi şunu özellikle söylemek istiyorum. Bir de şunu şundan değerlendirin. Çarşamba günü basın toplantısı yapıyoruz zaten. Ha, basın toplantılarına kim ilgi gösteriyor?
Şimdi bu çarşamba CHP olarak
Bu çarşamba biz CHP'den hukukçu arkadaşlar bir basın toplantısı yapıyoruz.
neyle ilgili?
Tam bundan ilgili. Ama İstanbul Barosu için özel kanun 3. yargı paketine 188'i değiştiriyoruz diye madde koyulurken İstanbul Barosu'na savcı vermezse, avukat vermezseniz hakkınızda soruşturma başlatılacaktır diye yazılmışken, soruşturma başlatılmışken biz basın toplantısı yaptık da bütün basın oradaydı. Ertesi günü bu kadar önemli hukuk devletini tersliyor dedik, şey yaptık. Bugün şuradaki insanlara, benim haricimde başlarına bir şey gelse, yani bu yönde Türkiye'de basın duymayacaktır. Hatırlıyorsunuz, yerlerden silah fışkırıyor beyefendi diyen anchormanler vardı. O silahlardan ne oldu? Ne çıktı dur bakalım, ne yaptı? Hani Güneydoğu kazılıyordu her gün. İşte bulundu, işte buluyoruz diye. Ne çıktı şimdi oradan? Hiçbir daha hiçbir anchorman'den yerden silah fışkırıyor diyenlerden bir daha duymadınız. Şimdi bu arkadaşların başına özellikle Yarsav'ın başkan yardımcısı da olsa, Allah korusun tabii. Ama bir şey gelse bir yerden bir yere biz duyurmayacağız, duyuramayacağız, duyurma imkanımız yok. Size son şunu söyleyeyim. Sadece onunla değerlendirmeyin. Basın toplantısının için yapacağız dediniz. Bir, bu yürüyen davalardaki atamalar, şeyler. 2, 2335 kişi. Bunu bir de şundan birleştirin. Avukatlardan da hakimliğe sınavla alınıyor avukatlardan. 271 kişilik liste önümüzde.
Evet, şimdi tam ben de onu çıkartmıştım.
271 kişilik liste.
Evet, evet.
Bu listede AKP'de kocası olanlar, karısı olanlar, belediye başkan adayı olanlar, il başkanlığında görevli olanlar, il yönetim kurulunda görevli olanlar, karılar, kocalar, eşler, dostlar, aynı mahallede, aynı büroda paylaşanlar, Şimdi bunların hepsini koyduğunuz zaman bunu çok iyi bir ifadeyle şöyle canlandı söylersiniz.
Merzifon Belediye Meclis üyesi, karı koca. Evet.
Galiba Başar Bey söyledi. Dedi ki uysal avukat istiyorlar dedi. Uysal avukat, uysal yargıç istiyorlar. Ya cemaate yakın ya cemaate yakın değil. Son şunu söyleyeyim. Ben Yarsav'ı gerçekten Türkiye'nin normal ülkelerde Yarsav marsav kurarsın. Oho, Fransa'da sendikaya, İngiltere'de sendikaya üye olmayan hakime, avukata hadi oradan sen şey misin, böyle tek başına yaşayan ot musun diyorlar. Türkiye gibi bir ülkede işte Yarsav'ın eski başkanına, şimdi Emine Ağaoğlu'na bakın. İlo, sen sendikacısın, sendikalısın, seni merkezin dışına göndermek mümkün değildir diyor. Bu ülkenin HSYK'sı, bu ülkenin Adalet Bakanlığı ilgilenmiyor bile. İlgilenmiyor bile, oradan oraya, oradan oraya gönderiyor. Bizim de anayasamızda yalan yere hakimler bağımsızdır, yargı bağımsızdır yazıyor. Elif Hanım, bunları böyle biraz sert söylüyoruz. Endişem olduğundan değil. Bu dönemi mutlaka sona erdireceğiz. Buna sebebiyet verenlerin tamamından hesap soracağız.
Evet, zaten CHP'nin ne yapacağını soruyor. Onu en sona saklayalım isterseniz.
Bu konuda eleştirilerim olacak yalnız. Sayın hocamı da bulmuşken
Olabilir. Tamam, tabii.
Peki, tabii.
hatta yani <laughs>
Tamamından hesap soracağız. Evet, ama bu dönem bir karşı devrimdir. Hukuku yerleştirmişlerdir. Artık biz hukuku falan tartışmıyoruz. İşte o yüzden söylüyorum. Ya daha önce bir tanesi bile atanmaz. Olur mu? Kararnameye girer mi? O ben yalakalar diyorum, kimse kusura bakmasın. O gazeteciler, o bilmem neler, o şunlar bunlar, sözüm ona aydınlar, liberaller, bir tane değişmez diyenler bugün şu listelere, bugün şu 271 kişiye, bugün bu davadan alınanlara yazı yazdılar mı hiç? Sadece şöyle yazabiliyor arada sırada. Allah Allah, eskiden çok iyiydin, harika şeyler yaptın Sayın Başbakanım. Ama şimdi biraz değişiyor musun, ne yapıyorsun acaba? Aman dikkat et diye. Ve bu ülkede bir gazeteciyim diye ortaya çıkan bir adam, biliyorsun, şike iddianamesinden dolayı bu da kapak olsun mu, Pensilvanya mı, Amerika'ya kapak olsun diye yazı yazdı. Neydi adamın adı, unuttum, sabah gazete, Ergun Babahan.
İşinden. Ergün Bağ.
Kapak olsun bu, Amerika'ya girsin diye, aynen, kusura bakmasın kimse, böyle yazı yazdı adam. Arkadan da Fethullah abi ben seni çok severdim. Sayın Fethullah hocam, sen daha böyle dünyaya gelmiş en nadide yaratıksın. Özür dilerim dedi. Sonra izlemediğim için bilmiyorum. Döndü mü geri dönmedi mi bilmiyorum.
Hayır, dönmedi.
Fark etmez. O Pensilvanya yakınlarında bir iş bulur zaten yakında. Ama ve lakin bu Nasıl söyleyeyim, çok ayıp olacak şimdi, sonra dava açarlar. Ya bu tutarsızlıkları yaşadık.
Dikkat.
Bu tutarsızlıkları yaşadık. Rezillikler demeyeyim, hani tam kelimesi budur da Türkçesini tam bulamadım. Bu rezillikleri ülkede yaşadık. Bu tutarsızlıkları yaşadık. O yüzden ben 2335'i de 271'i de bu arkadaşların üzerinde kurulan baskıyı da hepsini de hakimlerin ben bulamadım demesini de Anayasa Mahkemesi'nin kararını da buna bağlıyorum. Uysal hakim, uysal avukat. Bunlara göre de bu şu demektir. Hukukla ilgilenmeyen, hukukla uğraşmayan, benim korkutmayacağım hukuk, şu avukat ve şey demektir. Allah'tan dediğim gibi gene yarsavlar var. Allah'tan bir sendika kurdular. Ne sendikasıydı? O sendika var.
Yargı sen.
Yargı sen var. Allah'tan yeni bir tane kuruyorlar zannediyorum. Allah'tan bu arkadaşlar var Türkiye'de. Kısa bir zamanda ben tekrar hukuk devletine geri döneceğimi zannediyorum. Ama kimse zannetmesin, bunlardan hesabını sormayacağız. En tepesinden en sonuna kadar bunun hesabını sormazsak bizim çocuklarımız 10 yıl sonra aynı şeyi yaşama tehlikesiyle karşı karşıya kalır.
Peki. Şimdi ben